Yüzükleri taktık burada.
Yani kız sizi...
Biz onay, biz onay vermedik Uğur Bey.
İsteseniz de istemeseniz de biz bu nikahı kıyacağız.
Hayatım kız sizi ciddiye al.
Sana Değer programında bugün Ayşe ve Hasan'ın kına merasimi yapılacaktı ve nişan yüzükleri takılmıştı. Sana Değer programında Songül Karlı kapı açılsın ve dedi. Daha sonrasında Hasan ve Ayşe o görkemli giyinişleriyle stüdyoya giriş yaptılar. Giriş yaptılar ki her yer davullu zurnalı konfetiler patlıyor ve mutlu bir görüntü vardı. Hasan Ayşe ile evlenmeye razı olmuş ve bu kına merasimi için, nişan töreni için stüdyoya gelmişti. Çerezci dükkanını bir günlüğüne dahi olsa kapatıp Ayşe'nin ve onunla ilgili yuva kurabilmek için her şeyi düşünmüşlerdi. Fakat işler hiç de öyle başladığı gibi son bulmamıştı. Songül Karlı o görkemli kına merasimine damga vuracak telefon bağlantısını gerçekleştirmişti.
Biliyorsunuz Hasan Ayşe ile evlenmek için uzunca bir süredir bekliyordu ve nişan günü olduğunda ise Ayşe'nin bir yanlışı Hasan'ı her şeyi bırakıp stüdyoyu terk etmesiyle başladı. Hasan artık Ayşe ile yapamayacağını bir kez daha anlamıştı. Orada nişan oluyordu ve Ayşe, biz nişanlık süresini iki üç yıl uzatalım, belki de Ali döner bana dedi ve orada film koptu arkadaşlar. Hasan, yani Çerezci Hasan orada stüdyoyu terk etti ve ben Ayşe ile yapamayacağım abla, onun bütün işi gücü şu anda Ali dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.
Hasan daha sonrasında yüzüğü attığı gibi stüdyo dışına çıktı ve o Ali'nin bağlantısına dayanamayarak Ayşe'yi terk etmişti. Ayşe öyle kala kaldı ve daha sonrasında Songül Karlı ve Aydoğan abi Hasan'a engel olmamıştı. Çünkü Hasan bu sefer söylediklerinde ve yaptığı hareketlerle oldukça haklıydı. Çünkü aklı başkasında olan bir kişiyi kendisiyle evlenmeyi razı edemezdi. Güzellik zorla olacak bir şey değildi. Çünkü Ayşe'nin aklı hala eski eşinde Ali'deydi ve bir de çocuklarındaydı. Çocuklar da bu evliliği istememiş ve Hasan'ı reddetmişti. Hasan'ın annesi stüdyoya bağlandı ve stüdyoda öyle kötü şeyler konuşuldu ki Ayşe'nin annesi Emine Hanım, ben senin Hasan'la olan ilişkini kabul etmiyorum. Hasan'dan ne koca olur ne de çocuklarına baba olur dedi. Daha sonrasında Emine Hanım telefonu kapattığı gibi Hasan zaten stüdyoya çoktan terk etmişti. Elindeki yüzük sadece yerlerde geziyordu.